ÖABT Karışık Soru Çözümü yetmiş sekiz. Y'nin ikinci türevi eksi altı y'nin türevi artı yirmi beş y eşit sıfır diferansiyel denkleminin genel çözümü aşağıdakilerden hangisidir? C bir ve C iki keyfi sabitlerdir denmiş. Buradaki diferansiyel denkleme baktığımızda ikinci mertebe bir diferansiyel denklem, sabit katsayılı bir diferansiyel denklem, bütün katsayılar sabit sayılı ve karşısı sıfır olduğu için homojen bir diferansiyel denklem. Bunun genel çözümü sadece homojen çözümüne eşittir. Karşı taraf sıfır dışında bir şey olsaydı bir de burada özel çözüm gelecekti. Ama karşısı sıfır olduğu için sadece homojen çözümümüz var. Homojen çözümü sabit katsayılarda bulurken direkt karakteristik denkleme geçiyorduk. Y'nin ikinci türevi yerine r kare. Y'nin türevi yerine r. Y yerine ise bir diyorduk. Artı yirmi beş eşittir sıfır. Bu bizim karakteristik denklemdir. Bunun köklerine göre diferansiyel denklemin homojen çözümü, dolayısıyla da genel çözüm burada bulunmuş olacak. Bunu çarpanlarına ayırabiliyor muyuz? Hayır, delta'ya gireceğiz. Deltamız b kare eksi dört a c. B karemiz otuz altı eksi dört a c yüz. Eksi altmış dört geldi. Delta sıfırdan küçük olduğu için iki tane karmaşık sayı kökümüz var. R bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a yapıyoruz. Eksi b'miz artı altı oluyor. Kök delta kök eksi altmış dört bölü iki a iki. Kök eksi altmış dört dışarıya sekiz i olarak çıkar. Kök altmış dört olsa sekizdir. Eksi kök altmış dört sekiz i'dir. Bunu da ikiye bölersek üç artı dört i gelir. Her zaman için ikinci kökümüz bunun eşleniğidir. Yani üç eksi dört i. Onunla çok uğraşmamıza gerek yok. Köklerimiz karmaşık sayı geldi. Karmaşık sayı geldiğinde reel ve sanal kısımlarını belirlemeliyiz köklerin. Reel kısmımız üç. Sanal kısmımız birinde dört, birinde eksi dört. Sanalı her zaman pozitif alacağız. Homojen çözümü yazarken yani dört alıyoruz sanalımız. Ve homojen çözüm C bir çarpı e üzeri reel kısım üç x çarpı kosinüs sanal kısım dört x. C iki çarpı e üzeri reel kısım üç x çarpı sinüs. Buradaki sinle kosin yerleri değişik olabilir. Çok önemli değil. Sinüs sanal kısım dört x. Homojen çözümü bu şekilde bulmuş olduk. Bu zaten bizim genel çözümümüze eşit. Çünkü diferansiyel denklem sadece homojen. Şıklarda bunu arayacağız. E üzeri üç x çarpı cos dört x sin dört x. Bunu da birazcık oyunla E şıkkındaki gibi yazmış.
Oldukça basit bir diferansiyel denklemiydi. Bunun kurallarının tamamını içeren konu anlatım videosunu linklere bırakacağım. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.